Cümleten selamünaleyküm. Aracımız iki bin yirmi üç bir dört Fiat Egea. Yağ yakan paket. <laughs> Benim nazarımda. Şimdi bunun bakımlarını yapacağız. Ne yapacağız? Hava filtresi, içeriden polen filtresi, yağ filtresi ve yağını bakımlarını yapacağız. Yağımızı da beş kırk full sentetik yağ kullanacağız. Motüllü, motülü bıraktık. Şimdi bir de mobilin beş kırkını deneyeceğiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi başlayacağız yağını boşaltmaya. Az soğumasını bekliyoruz aracın. Yağ çubuğunu falan bu şekilde aldık. Boşaltırken rahatlıkla olsun diye şu şekilde bidonun içine alacağız. Bunlar da lokma takımlarımız. Devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar burada bir onluk lokma, burada bir onluk. Şu arkadaki duranlar da on üçlük. Bunlar da tors uçlar. Bu şekilde söktük arabamızın altına. Şimdi buradan yağını boşaltacağız. Buradan aşağı böyle inecek. Bunlar ne olmuş? Yağmur suları gelmiş buraya. Bu da yağ filtremiz. Onun da tası var. Onunla sökeceğiz arkadaşlar ama bunu çok sıkmayacaksınız. Az sıkılacak bu. Hatta bu elle. Elle en fazla. O şekilde. Evet. Biz bu şekilde arkadaşlar çık yağımızı bu şekilde bir kutunun içerisine aldık. Çıkan yağ da bu şekilde. Bu bakın ne kadar kötü olmuş. Aslında on bini geçti bu yağ. Şu şekilde de takımla, yani tas tipi anahtarım vardı. O şekilde ben söktüm. bir bölü iki anahtarla. Şimdi arabanın altını ben size göstereceğim. Bu da bizim korumamız. Arabanın altına bakalım. Şimdi arkadaşlar burayı ne yapıyoruz? Söktükten sonra bizimki alyan, bazılarında o lokma oluyormuş. Lokma anahtarla sökülüyor. Ben bu şekilde şöyle alyanım vardı. Alyanla boru taktık ucuna, o şekilde söktük rahatlıkla. Tabanca da vardı ama alyan da bu şekilde rahat oldu. on iki alyan olacak arkadaşlar. Arkadaşlar en önemlisi de filtre. Başıma bir olay geldi. Onu daha sonra sizlerle paylaşırım. Bir arkadaşımızın Fiat Egea'sı var. Yağ lambası yakıyordu.
Şimdi ustalarımız kızacak ama usta mağdur olmuştu. Çaresini çözüm bulduk. Bunu arkadaşlar elle torklayacak kadar, yani elle torklayacak kadar sıkacaksınız. Abartmayacaksınız. Elinizde gidebildiği yere kadar gidip bırakacak. Zaten bunu yağını falan koyduğun zaman basınç olacağı için o kendini sıkıştırıyor. Biz bu şekilde taktık. Birazdan da aracın yağını dökeceğiz.